Ibiza Adası'nın güneydoğusundaki Es Vedra, sınırsız gizemlere, efsanelere ve açıklanamayan olaylara ev sahipliği yapmaktadır. Es Vedran, Es Vedranen ve Ponent adalarının yanı sıra turistler ve yerli halklar arasında en çok sevilen ada olan Es Vedra, iki bin ikide doğal rezerv alanı ilan edildi. Bu videomuzda Es Vedra'nın mitleri ve efsaneleri hakkında yapmış olduğumuz araştırmaları sizlere sunacağız. Çeşitli araştırmacılar Es Vedra'nın yanı sıra Calpe ve Mallorca'nın güneydoğu kıyılarında sessizlik üçgeni olarak adlandırılan bir alanı oluşturduğunu savunuyorlar. Bu alanın dünyaca ünlü Bermuda Üçgeni ile benzer özelliklere sahip olduğu söyleniyor. Burada yaşanan paranormal olayların bazılarını sizin için derledik. Es Vedra Adası'na yaklaşan insanların özellikle karanlık çöktüğünde adanın etrafında tuhaf ışıklar gördükleri rapor edilmiştir. Daha korkutucu olan ise tuhaf ışıkları gören kişiler denizden çıkan ya da denize dalan yuvarlak, frisbee şeklinde cisimler gördüklerini belirtmişlerdir. Özellikle adanın çevresine yaklaşan balıkçılardan çok sık şikayetler ve ihbarlar gelmiştir. Birçok yüzücü, aralarında İspanyol sualtı av şampiyonu Jose Amengual de Vaz, bölgede dalış yaptıklarında suyun altında yüksek tonda gelen sesler duyduklarını rapor ettiler. Hatta sesin geldiği anlarda balıkların sanki kaçarcasına ada etrafından uzaklaştıklarını söylemişlerdir. Uzmanlara göre Es Vedra'nın kayası, Mısır piramitleri ve Paskalya Adası'ndaki Moai heykellerine benzer. Dünyanın en güçlü manyetik kuvvet merkezlerinden biridir. Tıpkı bu yerler gibi Es Vedra da olağanüstü enerji birikimine sahiptir. Bu enerji, Ibiza'nın etrafında sıklıkla duyulan ve korku verici derecelere ulaşan bir ses oluşturmaktadır. Es Vedra çevresindeki manyetik alanlar nedeniyle göçmen kuşlar bile uçuş düzenlerini değiştirerek adayı teğet geçerek yollarına devam etmektedirler. Daha önce birkaç kez ada üzerinden geçen uçakların radarlarında ve diğer elektronik cihazlarında bozulmalar yaşanması nedeniyle artık hiçbir uçuş yörüngesi ada üzerine denk getirilmemektedir.
Es Vedra'da yaşanan olaylar o kadar ileri seviyelere geliyor ki, suların altında gizlenmiş bir U F O üssü olduğu söylentisi çıkıyor. Birçok kişi taş kütlesi üzerinde gezinen, tanımlanamayan uçan cisimler gördüğünü iddia ediyor. Es Vedra'nın yakınlarından geçen küçük bir uçak pilotu, adanın üzerinde gezinen ve kırmızı ışıklar yayan bir cisim görüyor. Cismi kameraya almaya çalışsa da mesafeden dolayı görüntü çok net olmuyor. Tabii bu ilk ya da son olan bir durum değil. Işık saçan cisimleri gören çok sayıda yerli halkın yanı sıra bölgeye gelen turistler de mevcut. Es Vedra Adası'nın gizemleri arasında manevi varlıklar da bulunmaktadır. F R Palau, adaya yakın mağaralarda Meryem Ana silüetinin göründüğünü bildirmiştir. Ayrıca yine yerli halktan bazı kişilerin de Meryem Ana'yı gördüm diyerek heyecanla yetkililerin kapısını çaldığı rapor edilmiştir. Es Vedra Adası'nda bir mağara girişi bulunmaktadır. Bu mağaranın denizin diplerine kadar indiği ve kayıp kıta Atlantis'e ulaştığı iddia edilmektedir. Bugüne kadar birçok kişi o mağaraya ulaşmaya çalışmış fakat ya delirmiş ya da tırmanış sırasında çeşitli kazalar geçirerek hayatını kaybetmiş. Yaralananlar ise bir daha denemeye cesaret edememişler. Kuşkusuz Es Vedra, Ibiza'nın en büyülü ve çarpıcı köşelerinden biridir. Ve bu nedenle pek çok sanatçı ve ressam için de ilham kaynağı olmuş ve sayısız tablolar yapılmıştır. Ünlü müzisyen Mike Oldfield, Voyager isimli albümünün kapağına Es Vedra Adası'nın resmini koymuştur. Es Vedra Adası'na sivillerin girişi İspanya hükümeti tarafından yasaklanmıştır. Ada çevresinde tüm elektronik cihazlar bir daha çalışmamak üzere bozuluyor ve bazı zamanlarda da insanların delirmesine kadar etki ettiği rapor ediliyormuş. Es Vedra Adası'nın sırları çözünür mü bilinmez ama gizemli olaylar listemizde sağlam bir yer edindiği kesin. Bu arada Es Vedra Adası'nı görmek isteyenler için çeşitli turlar düzenlendiğini belirtelim. Adaya yaklaşmak yasak olsa da Balear Adalarına kadar gidip buralardan gözlemleyebiliyorsunuz.